Günaydın. Gene yağmurlu bir hava. Ve inanmayacaksınız ama bugün 4. gün. Saçımı yıkadım. Nasıl? Çok yağmurlu bir gün. Dün de onun için çekemedim size bir şey. Ama bugün ve yarın geliyor. Muah! Ev topluyoruz arada bir tabii. Ama çocuklar öyle. Hele anne yakında olunca <laughs> bir rahat ediyorlar. Zoran 11 yaşından beri kendi evinde ve kendi işini yaparak yaşadığı için aslında gayet iyi biliyor bu işleri. Ben şimdi kendime bir kahve yapacağım. Oğlumla konuştum dün akşam. Dedim ki oğlum bizi akşam yemeklerine götürme. Akşam yemek bana nasıl ağır geliyor. Ama önemli değil. Şimdi İstanbul'a gidince hemen bir kendimi toparlayıp normal yemek. Yemek de çok güzel burada. Yani ciddi güzel yemek burada ama yapılacak bir şey yok. Gel Tintin. Gel senle bugün hiç oynamadık aşkım. Hiç oynamadık seninle bugün. Tintin'im nasıl? Oh benim canım Tintin'im. Oh güzel Tintin'im benim. Gel seninle birazcık oynayalım. Koş oyuncağını getir. Koş. Koş, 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 koş. Aferin Tintin'e. Nerede? Ha, ha, onu getir. Getir. Getir senden bir oynayalım. Tintin hakimu. Oy, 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 oy. Ver onu bana. Ama vermezsen oynayamayız ki Tintin. Aa, çok sinirli. Çünkü epeydir oynamadık onunla. O da çocuk. Oyun istiyor. Herkesin istediği bir şey var. Hoppa, koş getir. Yapabilir Tintin'im benim. Her şeyi yapabilir benim kızım. Her şeyi yapabilir. Anlıyor biliyor musun? Yapabilirsin dediğim zaman biliyor ki yapabiliyor. İşte çocuklar da böyle biliyor musun? Çok şeyi yapabileceğine inandırmak onu. Ben hep öyle düşündüm. Onun için de benim oğlum mesela buraya geldiği zaman kendi kendine yaşadı çoğu zaman. İlk senelerde ben geldim gittim. Hoppa. Ay çıkıyoruz bu yağmurlu havada. Bakalım oğlumun ceketini giydim. Çünkü en azından büyük. Nasıl kilitlenmez normalde ama ne olur ne olmaz. Biz alışık değiliz ya. <laughs> Haydi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Tintin. Sen de biraz bacakların açılsın güzelim. Tamam mı? Ah, bu ceket ne kadar büyük zor. Kendimi bulamıyorum içinde. <laughs> Çok komik. Bak buraya bir pipi yaptı, orayı devamlı kokluyor artık. Haydi bakalım. Yine oğlum alacağım.
Bir arabaya koyarız herhalde. Ha? Tintin ve ben yağmurda. Koymuyorum yere çünkü sırılsıklam oluyor. Şimdi buraya öğle yemeğine gidiyoruz. Görüşmek üzere. Çok şeker bir otel burası. Küçücük butik bir otel. Ama bu da böyle 100 senelik filan. Bak bak ne güzel burası. Where is he? Leaving in a couple of days.
Where are you going now?
I'm going back to Istanbul. Sora'nın arkadaşlarını gördük. Herkes yağmurdan şikayetçi. Sen büyüdükçe tatil güzelleşiyor. <laughs> Çok güzel bir tatil oldu. Bize çok iyi baktın. Çok teşekkür ederiz sana canım. Sağ ol, var ol. İyi ki varsın.
Aşkım benim.
Oo, canım nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Ay, ay.
Hello, hi Semiramis.
Gözde! Gözde!
Welcome.
Gstaad'ın en güzel kızı.
Jet lag.
Arkadaşlarıma geldim Gstaad'da. Gstaad'ın en ev gibi evi. Bayılıyorum buraya. Çok güzel yaptın Gözde.
Öyle mi?
Vallahi çok keyifli oldu.
I'm so so happy, so grateful. Bunu da şimdi hazırladım size özel.
Çok. Ne güzel yapmışsın. Ellerine sağlık Gözdeciğim. Sen zaten çok zevkli bir kız.
Siz no.
Gözde zaten çok zevkli bir kız. Ben Gözde'yi ilk tanıdığım zaman bebeği minicikti. Onu gördüm. Allah'ım bu ne güzel bebek dedim. Aa, siz Türk müsünüz dedi Gözde bana. Ve öyle tanıştık. Ertesi günü de anneciğinin elinde gördüm bebeği ve babacığının. Aa, ben sizi tanıyorum dedi. Değil mi? Siz bana dediniz. <laughs> Bana yalan söylediler söyledi bana baba. Ne şeker değil mi?
Sokakta öyle.
Nasıl? <laughs> Ne istiyorsun?
Best. No, I know.
Hangi oyuncağı istiyorsun?
Easy, and I go for hikes, go
Bunu mu?
Yeah, because
swim, and yeah.
Evet.
even love it even more.
Yeah, no, I mean, I like it May, June, September, October, but I've never been in the daytime, 12 degrees at night, so it's like,
Ha, tren istiyorsun. Ha, tren. Peki. Peki. Tren olmasa da başka bir şey olsa.
Yeah.
Mesela.
perfect. You're in like t-shirt and shorts in the day,
Perfect.
A,
And I
you have a little
top
love the energy, the
cardigan, and like,
var.
mood there and everything.
yeah, I'm so looking forward to it.
Tintin top var.
I just really
Bana getir.
Normally, ben sevmiyorum.
Getir. Aferin benim bol kızıma. Ver, ver topu.
Çok sevmiyorum. I don't like
Dur dur gel, atmadım daha, dur.
it's just yeah, but then maybe you could
a bit hard sometimes.
Aa, Pule.
do like what Ahmet and Bianca do every June they take
What?
<laughs> Şimdi bir kızım
their kids to Istanbul and they
Oh, I know.
vardı, bir de küçük
put them in
In
oğlum oldu.
Enka for a month.
school, I mean, awesome
It's her birthday
Hoppa, biri bir taraftan
movie.
today, by the way.
Is it?
topunu atıyor, biri bir
Yeah.
So I will
taraftan kulesini
No, because she
call her.
atıyor.
was doing her birthday in St.
Değil mi?
Moritz, and she's like, oh, like maybe I have a friend who takes a chopper, maybe.
At the same day.
Bayağı bir yorucu bir gündü. Ama çok güzel arkadaşlarımızı gördük. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum.
Günaydın. Bugün havamız yağmurlu. Onun için evde oturacağız. Ben biraz bekar evi toplayacağım. Ama sonra dışarı çıkacağım birazcık Tina'yı yürütmeye. Baksanıza bayağı kapalı hava. Dışarı çıkınca gene bir merhabalaşırız. Ben biraz ev işi yapacağım bugün. Biliyorsunuz bayılırım ev işine. Yataklar yapacağım, biraz temizlik yapacağım. Ben de bayılırım kendi işimi yapmaya. Bunları yapacağız. Sonra görüşmek üzere. Bir tarafında yattığım için yatağın <laughs> öbür tarafı dümdüz duruyor gördüğünüz gibi. Bayılırım böyle işlere. Tamam. Böyle bir durum yani. Hoppa. Oldu mu sizce? Tara. Burası da bitti. Yani temizlik derken toparlanmak. Ben dağınıklık sevmediğim için. Burası her zaman derli toplu. Çünkü benim oğlum dahil her şeyi, herkes bir işini yaptığı zaman yerine koyuyor her şeyi. Onun için de daima derli toplu duruyor. Yıkanmış, onları da ben yıkayayım. Zorancığıma ceviz ıslattım. Bayılıyor bizim cevizlerimize. Ta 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 ta. Ben biraz otel işi yapıyorum. <laughs> Nasıl? Bunlar bizim televizyon yastıklarımız. Buraya oturup karşılıklı televizyon seyrediyoruz. Burada güzel bütün ailenin resimleri var. Zora'nın küçüklüğü, kardeşleri. Burada Ajda, ben, Zoran. Bugün yağmurlu bir gün. Ama yağmur dursun diye 2 saat bekledim. Şimdi Tina'yı çıkartıp vazifelerimizi yapacağız. Hadi bakalım Tina, yürü. Gidiyor. Ay sabah keyfi. Su. Sonunda beğendik bir tanesi. İnanmayacaksınız ama böyle bir kızım var benim. Her kokuyu beğenmiyoruz. Seçmemiz lazım.
Nothing. Please pass by. We have nice stuff. Ciao.
Burası Zora'nın 10 yaşından 16-17 yaşına kadar çocukluğunun geçtiği yer. Buraya gelip pizza yiyorduk. Benimkiler geliyorlar.
Because it's limited,
But it become a gift.
That's true. Nasıl? <laughs> Zamanda da vazo oluyor, içinden yeşillikler de çıkabiliyor. Bak yere koyuyorsun mesela bunu. İçine de yeşillikleri atıyorsun ve böyle bir şey oluyor. I got it at one point in Jansen.
And did you see this one? I love that one. That one, that is
Yeah. Devamlı gülün demek bu. Biri birine, sevdiği birine hediye alabilir. Ne güzel değil mi? Bayıldım. O sokaklardakilerin küçük versiyonları. Aa, çok güzel bir galeri. Yeni açılmış. Hayret bir şey. Burada yeni bir şey bulmak çok zor ama. Bunu da görün istedim. Çünkü ben görüyorsam siz de görün. Nasıl? Günümüzün son hali. Şimdi popcorn'la bir sinema keyfi. Çok güzel bir film seyrediyoruz. Zürih'teyken bir arkadaşlarımız söyledi. Benim kızım yemek yiyor gördüğünüz gibi. Çatır çutur. Biz yemek yemiyoruz akşam. Gündüz güzel yemeğimizi yedik. Akşam böyle sakin, sükunet içinde televizyon seyrediyoruz. Harika bir gündü. Gerçi yağmurluydu ama gene de çok hoştu. Yürüdük. Tabii aynı yerlere gidip gelerek. Yağmur olunca biraz çok keyifli olmuyor. Ama olsun. Biz beraber olmanın, oğlumla, kızımla beraber olmanın keyfini yaşıyoruz. Size iyi geceler diliyorum.